Merhaba arkadaşlar. Bugün pikniğe geldik. Özel taşta bugün tavuk pişireceğiz. Hem onu da anlatacağım size. Onun yanında şişte tavuk ve Adana kebabı yapacağız. İlk olarak kebaptan başlayalım. 700 gram kuzu ve dana kıymamız var. Onun içine çok ince kıyılmış soğanım, kapya biberim. Arkadaşlar baharat olarak pul biberim, tuzum, biraz karabiber kullanacağım. Bunları güzelce bir yoğuralım. Güzelce köftelerimizi yoğurduk. İçerisine 2 diş ince kıyılmış sarımsak ilave ettim. Elimizi suya batırıp şöyle şişlerimize şöyle hazırlayalım. Arkadaşlar kebaplarımız hazır. Şöyle baharatlanmış tavuklarımız var. Onları da şişe takıyoruz. Bunları biraz zeytinyağı ile istediğiniz baharatları kullanarak hazırlayabilirsiniz. Diğer tavuklarımızı da aynı şekilde baharatladık. Arkadaşlar taşımız Gümüşhane ızgara taşı. Dumanıyla birebir buluşmadığı için tavuklarımız, etlerimiz daha sağlıklı oluyor. Ve tavuğu pişirirken suyunu içinde hapsederek daha lezzetli pişiriyor. Kurutmadan pişiriyor. Şöyle yan tarafında da çayımız oluyor.
İmkanı olanlar bu taştan alsın. İnanılmaz fark ediyor lezzeti. Birazdan odunlarımızın közü olduktan sonra ister domatesli sebzelerimizi üzerinde, ister de odun közünde pişirebilirsiniz. Çevirerek böyle pişiriyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar pişmek üzere. Sesi duyuyorsunuz. Tavuklarımız kesinlikle suyunu içine hapsederek yumuşacık pişti. Abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.